O zaman kaliteli bir tane atayım hemen.
Yok Hasan sen atma.
Ama çok kaliteli bu seferki.
Yok.
Üst
Bunları sakın aratmayın Google'da arkadaşlar.
Bilgi camiası. Bilinmeyen gerçekler ve fazlası.
Herkese merhaba. Bu videomuzda Google'daki en ilginç gizemlerden bahsedeceğiz.
En ilginç.
Gerçekten şok olacağınıza eminim.
En ilginç gerçeklerden bahsedeceğiz.
Aa, cevap veriyor.
Aa. Bunun şeyi de var.
Fakat önce gizemli videolarımızın devamı için abone olup like atmayı unutmayın sakın.
Google'ın gerçek yüzü.
Bu niye böyle konuşuyor ya?
22.000 beğeni de videomuzun devamı gelecektir. Tüm bunları yaptığınıza inanıyoruz.
Dikkat çekici böyle daha izletici.
O halde haydi videomuza geçelim.
Geçelim.
Biliyorsunuz ki Google çeviri kullanırken bazı hatalar yaşanabiliyor. Fakat bunlardan bazıları kasten yapılmış ürkünç detaylar olabilir. İşte buna verilebilecek en korkunç örnek. Çeviride dili Vietnamca yapıp neredesini yazıyoruz. Sonra harflere boşluk ekleyince yakınlardayım diyor. Sizce de çok rahatsız edici değil
Bu ne amına koyayım ya? Bu gerçek değil ki bu.
Yakınlardaymış abi.
Dene abi.
O bir dil demek ki.
Gerçek olabilir.
Yazsana bir Çağrı Google'a.
Neyce? Vietnamca mı?
Vietnamca.
Neredesin?
Vietnamca.
Ben bu dili de ilk kez duyuyorum ha. Yaz abi nasılsın?
<laughs> Yaz abi nasılsın? Hayır yanlış ayırdın Çağrı, hecelerini ayırmıyor. N'den sonra boşluk.
Günah değil diyor.
Günah değil diyor. Bize günah değilmiş.
Bak içinden ne düşündün kim bilir ona cevap verdi.
Nasıl
İkişer ikişer ayır abi.
Neyi sormak istedim abi sen?
Yakınlarda.
Aha.
Yakınlarda.
Hayda.
Da böyle ben de buranın algoritmasını çözemedim amına koyayım.
Aa ben gerçekten Vietnamca zannettim.
Bir daha çevir.
Son günlerde. Tamam, böyle böyle konuştururum da ben.
Konuştur bir Çağrı.
Moiday.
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 Son günlerde.
Son günlerde.
Nasılsın de, nasılsın de.
Oğlum gerçekten Vietnamca zannettim, ne bileyim ya.
Anani Sikerim.
Değil mi?
Çağrı ama şey var bak o videoda. Daha demin sen neredesin dedin, yakınlarda dedi.
He.
Sonra hani son günlerde, yani hayatının son günleriymiş mesela.
Bir de günah değil dedi abi başta.
Sen niye böyle tribe soktun beni şimdi?
Günah değil dedi bir de.
Yakınlarda son günlerde günah değil.
neler oluyor?
Ne demek istiyor acaba? Moiday.
Gerek yok.